Selamünaleyküm. Ya benle kafam buluyorsun. Dediler ki İskender Bey ayağa kalkmış. Bak vallahi kulağınla oynarım ha.
Otur şuraya, serseri serseri konuşma.
Ne, nasıl bileyim tutulacak damarını?
Eh.
Tamam bak kulaklarımı açmış seni dinleyeyim. Soy ismin kadar geçmiş olsun. Lokum iyisin. Bu cevher yok mu? Sağa gitmiş lokum almış. Ben dedim. Oğlum olmaz dedim, adamın şekeri var dedim. Ama
Zaza. Senden delisini bulduğum gün senin kafana sıkarım. Ona göre ayağını denk al.
bulamazsın. Bırak memleketi, dünyayı gez dolaş, bulamazsın.
Ha? Polat Alemdar'la fink atıyormuşsun.
Ya sen dedikodulara ne bakıyorsun? O porikli aslan adamı bilmem kafayı mı yemiş, bilmem işkence mi görmüş, ne olmuş. Gelmiş bizim çocukların yerine çökmüş. Ben de dedim gidem kafasına.
Ya tamam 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 kes kes.
Tamam dinleyeyim. Sen dinlemişsin, ben dinleyeyim.
Ee, nedir durum anlat bakalım.
Bu Mehmet Pirket'in adamı yok mu? Ayırbam. Heh. Katırcı Bedo'yla bir olmuşlar, örgütün tozuna çöküler. Ben de ortak ettiler.
Niye ettiler?
Niye edecekler? İhaleyi sırtına bırakacak keriz ariler. Ben de buldum iki keriz. Onların sırtına yükledim, götüler.
Ee başka?
Ee, vallahi heh, Polat Alemdar'ın babasının dükkanını mı yakmış örgüt? Ne?
Niye böyle bir şey yapmışlar ki?
Bilmiyorum. Vardır bir hesapları. Adam MEMATİ yok mu? O aradı. Dedi her dedi gelem seni bir görem. Ben dedim iyi gel. Aslını aslarını öğrenirsin.
Ne yapıyorsan yap ama başından sav gitsin. Seninle işim var.
Hayır mı?
Benim çocukları senin orada toplayacağız. Sana bir liste vereceğim. Adamını yolla, hepsini çağır.
Sen geldi misin?
Geleceğim.
Çok şükür. Devlet ayağa kalktı.